Evet dostlar, biliyorsunuz geçtiğimiz senenin sonlarına doğru burada yağmur altında Beyoğlu Sineması'nın kapanışını anlatmıştım sizlere, tanıklık etmiştik. Bugün çok önemli bir gün. Sinema sektörü ve tüm sektörler bir tünelden geçerken, dünya pandemiden geçerken biz bugün Tarihi Atlas Sineması ve Pasajı'nı sinema müzesi olarak, İstanbul Sineması Müzesi olarak Cumhurbaşkanı tarafından açılacak. Bugün onun açılışı gerçekleştirecek. Arkamızda gördüğünüz bina İstanbul'da doğup büyüyenler ve yurt dışında bile yaşayanlar için çok önemli tarihi yer öneminde, kıymetindedir. İstanbul dediğimizde İstiklal Caddesi çok önemli mihenk taşıdır. Herkes için nerede olursanız olun ama İstiklal Caddesi'nin yeri başkadır. Arkamızda gördüğümüz bina 1870'li yıllardan kalan eski tarihi bir binadır. Karkas geçmedir. Kültür Bakanlığı tüm eski dokuya koruyarak bir durum gerçekleştirdi. Yenilendi. Neler göreceğiz burada? Hepimizin için çok önemli olan Hababam sınıfının 3 tekerlekli bisikletin 3 boyutlu olarak versiyonunu izleyeceğiz ama biz ayrıca 1933 yılında 10. yıl nutkunun sesi kaydedildiği, ilk Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o çekiminin yapıldığı kamerada burada sergileniyor. Burası aslında bir İstanbul Sinema Müzesi olarak hayata geçirilecek. Biliyorsunuz dediğim gibi buranın tarihi geçmişi aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayallerindeki gibi, yani burasının eğlence ve kültür anlamında özenmiştir ta işgal zamanında İngilizler, Fransızlar varken özenmiştir ve burada gezmiştir ve demiştir söylemleri arasında ki 1932'de ilk defa burası kültür sanat hayatı olarak aktivite olur. 1948'de sinema olarak, 19 Şubat 1948'de sinema olarak yaklaşık 2000 kişilik bir kadro ve 35 kişilik locasıyla özel yer teşkil eder. Arkasından normal sektör devam eder. 1980'lerin başlarında, yani 85 gibi Türker İnanoğlu'nun çok emeği vardır. Bu zamana kadar taşımıştır ve şu anda da İstanbul Sinema Müzesi olarak hayata geçecek. Bugün açılışı yapılacak. Şu an sabah saatleri oldukça yoğunluk başlamış. Tabii protokol korumalar derken biz de merakla, heyecanla bekliyoruz. Dileriz ki burada İstiklal Caddesi'nde ne kalıyor o zaman söyleyelim. İstanbul Sinema Müzesi olarak, yani Atlas Sineması pasajı hepimizin hayatında yer eden. Şu anda kapalı olan ki açılması bekleniyor. Beyoğlu Sineması ve biliyorsunuz ki son zamanlarda artık hani filmlerde paylaştığım Sinemajistik Sineması, sinemayı sevenler ve İstiklal'i sevenler için burası bir doğru üst noktadır diyelim. Şimdilik bu kadar. Selamlar, sevgiler herkese efendim. Görüşmek üzere. İstanbul'dan selamlar.